Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yeni kartlar açtım. Gittim seçe aldım sizin için. Şimdi göstereceğim o kartları. Bize abone olanları da o kartları hediye edeceğim. Hadi başlayalım. Bir olarak Messi çıktı. Son kartlardan bir tanesi. Messi'yi koydum buraya. Sonra Türkiye'mizden şöyle gördüğünüz gibi Merih Demiral çıktı. Bunu isteyene verebilirim. Sonra Galatasaray yıldızı Mauro Icardi çıktı. Gördüğünüz gibi. Sonra benim takımım Beşiktaş'tan Aboubakar çıktı. Bakın arkada da görünüyordur. Aboubakar'ın şeyi zaten. yüz tane var. Sonra Nelson çıktı, Galatasaray yorumlara yardırsın. Sonra yine Türklerden biri Hakan Çalhanoğlu. Şöyle göstereyim. Sonra Galatasaray ilk golünü attı. İnşallah yeneriz. Coman. Bayern Münih'ten. Bugün yani bugün Bayern Münih maçı var. İnşallah yeneriz arkadaşlar. Sonra devam edelim. Osimhen ve sonra Barcelona'dan De Jong, Hollandalı yıldız. Sonra Joselu. Arda da gitti bu arada Real Madrid'e. Bilmeyenler varsa. Sonra Alaba gitti. Sonra çok iyi biri çıktı yani eskilerden. David Beckham. Bunu çok isteyene verebilirim. Bende başka bir tane daha var. Sonra Lewandowski. Şöyle. Sonra devam edelim, düzeltiyorum. Neymar Junior. Şöyle benim en sevdiğim futbolculardan biri. Hatta bende onun forması da var. Raş Cezal. Şöyle. İnşallah hiç bırakmaz futbolu. Sonra Richarlison. Şöyle. Unutanlar varsa söyleyeyim. Bu arada Richarlison'un Rovaşeta attı. Dünya Kupası'nda Arjantin kazandı. Sonra De Paul. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Harry Kane. Bunu verebilirim mesela. Bazı arkadaşlarımıza, bize abone olanlara Harry Kane.
Sonra Xhaka çıktı, şöyle göstereyim. Sonra Paredes çıktı. Sonra bir başka Lautaro Martinez. Sonra onunla beraber Mbappe geldi. Dünya Kupası kartı. Sonra İlkay Gündoğan yeni takımında, hayırlı olsun. Sonra Galatasaraylılar Mertens çıktı. Galatasaraylılar yoruma söylesin. Diogo Jota. Sonra eski efsanelerden öldü. Allah rahmet eylesin. Maradona çıktı. Sonra ben bu adamı hiç tanımıyorum yani. Lavia diye biri çıktı. En son hologram kartları da göstereceğim. Sonra sakladım onları. Sonra Koke çıktı. Sonra Jorginho. Sonra Onana. Bu bende bir tane daha var. Onana. Sonra İrfan Can Kahveci. Fenerbahçeli. Sonra Hulk. Evet arkadaşlar, sonra başka şöyle, pardon, Kim Min-jae. Sonra Kevin De Bruyne. Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış. Tete. Sonra bir tane daha Galatasaraylı geliyor. Kerem Demirbay. Sonra Theo Hernandez çıktı. Dusan Tadic çıktı. Bir tane Cezal çıktı. Sonra Lavia'yı tanıyan varsa yorumlara söylesin. Lavia bir tane daha. Onu da isteyen verebilirim. Sonra bir tane daha Maradona. Sonra Mertens. Devam ediyoruz. Sonra Per Pedri çıktı. Sonra Kerem Aktürkoğlu takımında çok şey yaptı. Sonra Kepa. Sonra başka kim var? Kai Havertz. Şöyle. Sonra Goretzka. En son Pedri bir tane daha isteyen varsa. Sonra Zinchenko.
Saliba. Saliba çıktı. Arsenal'dan. Vinicius Junior. Sizce bu yıl nasıldı yani? Kuzenim kuzenimin en sevdiği oyunculardan biri. Vinicius Junior. Nasıl yorumlara bekliyorum. Kvaratskhelia Napoli'de. De Jong. Yani Kvaratskhelia da çok iyi oynadı. Alaba. Sonra. Sonra bir tane daha David Beckham. Söylediğim gibi. Sonra bir tane Kaka. Arkadaşlar. Kaka. Sonra Perez çıktı. Ryan Kent çıktı. Şöyle güzellere geliyoruz. Diogo Jota çıktı. Sonra Ronaldo Nazario çıktı arkadaşlar. Ben bunda delirdim. Ronaldo Nazario. Sonra Ronaldinho. Çok güzeldi. Keşke hiç bırakmasaydı futbolu. Sanchez. Şu an herhalde Roma'da oynuyor. Gördüğüm gibi. Rafael Leao. Sonra Sane. Barella. En son bir tane daha şey göstereceğim Galatasaraylı. Sacha Boey. Boye bende vardı, isteyene verebilirim. Sonra Tonali. Sadio Mane çıktı. Sonra Gakpo. Şöyle. Gakpo çıktı. Sonra Wilfried Zaha. Son olarak Eriksen çıktı arkadaşlar. Sonra Ronaldo çıktı. Messi vardı benim bir tane de arkadaşlar. Onu bulamadım da şimdi bir an. Onda takıldım. Bir dakika. Şunun içinde mi? Arkadaşlar ben bir tanesini açmayı unutmuşum. Burada içinde kalmış. Şöyle gördüğünüz gibi. Beraber açalım. Şöyle Torreira, Luis Diaz ve Luka Modric çıktı. Torreira'yı isteyenlere verebilirim.
Sonra Jude Bellingham çıktı. Bellingham. Hologram kart. Bunu ayırmıştım. İki tane Batshuayi çıktı. Bir tanesini isteyenlere verebilirim. İki tanesinde olur. Sonra Vinicius Junior. Bende vardı bu bir tane. Sonra Onana çıktı arkadaşlar. Başka öbür kartlarım da vardı başka benim bir tane. Burada mesela arkadaşlar burada da vardı dört tane kart. Şöyle Neymar. Nostaljik. Sonra Abubakar çıktı. Sonra Kevin De Bruyne. iki bin on beş yılı. Bakayım Wolfsburg oynarken. Sonra son olarak doksan beş Kevin De Bruyne var. Sonra ben öbürküleri de alayım. Kartlarım. Evet arkadaşlar, bu arada söylemeyi unuttum. Bugün benim doğum günüm. sekiz yaşına girdim. Şimdi böyle biskolata kutusunun içinde var. Heh, buradaymış mesela Edin Dzeko var. Sonra başka şöyle Vinicius Junior var. Bir tane isterseniz veririm. Raheem Sterling. Sonra Mane. Çok iyi. Sonra Ronald Araujo. Bu çıktı. Sonra Lukaku. Şöyle. Sonra başka şöyle Edin Dzeko. Bir tane daha. Sonra şöyle Hernandez. Theo Hernandez. Şöyle Fabio Borini. İlkay Gündoğan. Sonra Martinez, Lautaro değil. Bu başka. Şöyle Martinez. Daha bir sürü kartım var benim arkadaşlar. Hepsini size göstereceğim. Hazard. Şöyle ayırayım. Reece James. Bunu ben istemiyorum yani. İsteyenlere verebilirim. Antony. Sonra Sancho var. Van Dijk var. Şöyle ikili ikili gösteriyorum. Ters oluyor biraz. Herhalde sonra Vlahovic.
Şöyle. Arkadaşlar şu an ben bana göre çektiğim için tam yani çok fazla ters geliyor olabilir. Şöyle göstereyim. Vlahovic var mesela şöyle. Ters görünüyor yani. Ben adlarını söylüyorum size. Zaten. Sonra Enis Bardi var. Bugün arkadaşım bana bir tane hediye etti. O değil ama. Bu doksan üç Valverde. Sonra bu da hediye bana. Şöyle doksan altı İbrahimovic. Bende daha bir sürü var İbrahimovic, isterseniz veririm. Sonra Ruben Dias, bunu ben çıkardım. Sonra bu gelen ikisini de ben çıkardım arkadaşlar. Bellingham, Gnabry. Durun. Sonra başka şuradan çekeyim. Şöyle Kevin De Bruyne. Başka Alisson Becker. Liverpool'un kalecisi Goretzka. Sonra doksan sekiz Messi. İsteyenler söylesin. Veririm. Sonra şöyle Ferdi Kadıoğlu. Şöyle Koulibaly. Şöyle Joshua King. Vitinha. Pogba. Ben böyle hemen hızlıca söyleyeceğim arkadaşlar çünkü daha fazla var. Mbappe. Messi. Sonra Beckenbauer. Sonra Theo Hernandez. Bilmiyorum. Sonra Pogba. Eskiden en sevdiğim futbolculardan biriydi. Hep değiştiriyorum. Benzema. En sevdiğiniz oyuncuları, en sevdiğiniz oyuncuyu yoruma yazın. Benim Balotelli şu an. Neden bilmiyorum hiç ama Balotelli yani. Gedson Fernandes. Hatta kitabı da var, onu sonunda gösteririm size. Şöyle Goretzka. Fabinho. Hemen şöyle. Nunes. Lautaro Martinez var. Sonra şöyle tutayım. Kimmiş Mudryk. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Şöyle Carvajal. Telefonun üstüne düştü. Sonra şöyle Cengiz Ünder. Daha düşmüş mü? Evet. Messi. Ramsdale. Şöyle Rodrigo. Evet. Sonra Cristian Romero. Bakayım, evet. Bellingham.
Lacazette. Sacha Boey. Söylediğim gibi. Size şöyle Kimmich var. Vlahovic var. Şöyle Lewandowski var. Ben öyle çıkarıyorum arkadaşlar. Ben de bakmıyorum. Messi. Şöyle de Paul. Orkun Kökçü. Ve şöyle Kante. Başka bakalım. Kimler varmış? Icardi'yi de çıkarmıştım. Ersin Destanoğlu. Haller. Sonra Wilfred Zaha var. Bir tane daha. doksan dokuz Mbappe. Daha çok iyi kartlarım var. Bentancur. Sonra şöyle Nelson. Şöyle Cenk Tosun. Kerem Aktürkoğlu. Torreira. Van Aanholt, Patrick Van Aanholt. Mahrez. Martinelli. Şöyle Mitrovic. Şöyle Mbappe doksan sekizlik. Mbappe isteyenler yoruma söylesin arkadaşlar. Veririm yani, yüz tane var. Bu kimmiş hemen bakalım. Marc Bartra. Şöyle Rashica. Milot Rashica Beşiktaş'a geldi. Beşiktaş çok kötü. Böyle giderse bırakacağım Beşiktaşlı olmayı. Thibaut Courtois. Sonra Declan Rice. Pardon. Şöyle De Jong. Eden Hazard. Şöyle Camavinga. Camavinga, Camavinga, Camavinga. Lacazette üç tane oldu. İsteyenler söylesin. Sonra Guardiola. Bunu da verebilirim. Yoksa Bukayo Saka. Bukayo Saka değil mi? Öyle olmuş. Raheem Sterling. Sonra Mason Mount. Şöyle Marco Reus. F C Mobile'den takımınız kaçken? Benim annemin telefonunda şöyle gösteriyorum. Jorginho. Benim annemin telefonunda seksen iki gen. Diogo Jota. Kendi telefonunda da seksen üç gen. Devam edelim. Kimmiş? Şöyle Leon Goretzka. Daha yüz milyon tane var arkadaşlar yani. Fabio Cannavaro.
Şöyle sonra Phil Foden. Şöyle şunları kenarıya çekelim. Arkadaşlar bir tanesi yere düştü. Şöyle. Sonra evet devam ediyoruz. Sonra şöyle Muhammed Salah. Şöyle. İki tane Saka elime aynı anda geldi. Bakayım daha fazla var mıymış? Evet. Rafael Leao. Rice James şöyle göstereyim. Merih Demiral. Yanında adamın dibi yazıyor. Frank de Jong. Frank de Jong. Frank de Jong. Gnabry. Sonra Iniesta. Eski efsanelerden yine. Busquets. Çok da eski değil aslında. Ederson. Çok istiyordum ben bunu küçüklüğümden beri. Sonra Marcus Rashford'dan göstereyim. Sonra şöyle Antonio Rüdiger. Şöyle Aubameyang. Orkun Kökçü var. Sonra Max Gomez. Sonra Abdülkadir Ömür. Evet. Pique. Pique değil de ha, Piqueta. Lucas Piqueta. Sonra bu kahramanlar kartı Govou. Govou var. Sonra Vieira. Vieira bende bir sürü var. Yani verebilirim. Çok fazla var. Sadio Mane. Hep o kartlardan alınca ben çok fazla çıkıyor. Vlahovic. Evet arkadaşlar, şöyle kartlardan alırsanız yani paranız boşa gidiyor. Çünkü hep aynı çıkıyor. Yani ben deniyorum, hep aynı çıktı bana. Şöyle Ederson bir tane daha. Alexander Arnold. Kvaratskhelia. Euro final. Sancho. Locatelli. Cenk Tosun. Torreira. Sonra şöyle Aşraf Hakimi, Lacazette. Bir sürü çıkıyor. Evet. Gomis var. Diğerine Icardi geldi. Gomis de çok iyiydi. Ah be Gomis. Cancelo.
Vlahovic, Di Stefano, sonra Redmond, Benzema, Eşref Hakimi, Pedri var. Muhammed Salah, sonra Messi, Marcus Rashford, Ferdi Kadıoğlu var. Sonra Rıdvan Dilmen şöyle. İbrahimovic dediğim gibi bir sürü vardı. Hazard, Hamşik, Slovakya, Lacazette, Sergio Ramos, en iyi defans hayatın. Şöyle Vinicius Junior.